Adaçayının faydaları nelerdir? Adaçayı, en lezzetli ve en sevilen bitki çayları arasında ilk sıralarda yer alır. Şehir hayatının yoğun stresi içinde yaşayan çok sayıda insan tarafından rahatlama amacıyla tüketilen adaçayı, sağlığa son derece yüksek faydalar sağladığına inanılan bir içecek olması nedeniyle geniş kitleler tarafından sıklıkla tercih edilir. Peki adaçayı yararları nelerdir, adaçayı neye iyi gelir, biliyor musunuz? İşte bu çok sevilen içecek hakkında bilmeniz gereken tüm detaylar. Adaçayı faydaları. Adaçayı, özellikle yoğun çalışan ve günlük yaşamın temposunda rahatlamaya ihtiyaç duyan çok sayıda insan tarafından düzenli olarak tüketilen bitki çaylarından biridir. Peki adaçayı ne işe yarar, adaçayı özellikleri nelerdir? Bu soruların cevapları aşağıdaki gibi özetlenebilir. Adaçayı, sindirimi kolaylaştırdığına ve hızlandırdığına inanılan bitki çaylarından biridir. Özellikle stres kaynaklı sindirim bozukluklarına iyi geldiği düşünülen adaçayı, günde bir fincan tüketildiğinde midenizi ve bağırsaklarınızı daha iyi çalıştırarak sindiriminizi rahatlatabilir. Detoks özelliği bulunduğu düşünülen adaçayı, düzenli olarak her gün içildiğinde karaciğer başta olmak üzere pek çok organınızı toksik maddelerden arındırarak sağlığınızı güçlendirebilir. Bağışıklık sistemini de güçlendirdiği öne sürülen adaçayı, özellikle kış aylarında düzenli olarak tüketilirse soğuk algınlığı ve grip başta olmak üzere pek çok hastalığın oluşumunu önleyebilir ve hastalıklardan iyileşme sürecinizi kısaltabilir. Strese karşı son derece etkili olduğu savunulan bitki çayı, sakinleştirici özelliği sayesinde sizi yoğun stresten arındırabilir ve daha dingin bir ruh haline kavuşturabilir. Adaçayı uyku getirir mi sorusunun yanıtı ise kişiden kişiye göre değişiklik gösterir. Uykuya daha eğilimli bünyelerde adaçayı hızlı ve kolay bir şekilde uyku getirebilir. Ağız içi yaraları ve aftlar için de faydalı olduğu düşünülen adaçayı, sadece bir ya da iki kullanım sonrasında ağzınızdaki tüm yaraları sağaltmanıza yardımcı olabilir. Adaçayının cilde faydaları. Adaçayı cilde faydaları da olduğuna inanılan bir bitkidir. Demlenmiş adaçayı bitkisini ya da kullanılmış adaçayı demlik poşetlerini cildinizdeki problemli bölgelere maske gibi uygulayarak çok sayıdaki cilt sorunundan kurtulabilirsiniz. Adaçayının cilt üzerinde yarattığı düşünülen olumlu etkiler ise şöyledir. Demlenmiş adaçayı tortusunu ya da halen ıslak haldeki kullanılmış adaçayı poşetini cildinizdeki kuru bölgeler üzerinde beş dakika bekleterek cilt kuruluklarını giderebilirsiniz. Adaçayı bitkisini çatlama, kızarıklık ve dökülme gibi cilt problemlerine düzenli olarak uygulayarak bu sorunların giderilmesinde fayda sağlayabilirsiniz. Daha parlak ve yumuşak bir cilt elde etmek için de adaçayı bitkisinden yararlanabilirsiniz. Demlenmiş ve ıslak haldeki adaçayını cildinize maske şeklinde düzenli olarak uygulayarak cildinizi parlatabilir ve bebeksi bir görünüme kavuşturabilirsiniz. Soğuk havaların favorisi, adaçayı.
Adaçayı çok uzun yıllardır tıpta, beslenmede ve kozmetikte adaçayından faydalanılır. Hastalandığımızda aklımıza gelen ilk içeceklerden biri olan adaçayı, aynı zamanda çeşitli yemeklere hoş koku ve tat katmak için de kullanılabilir. Adaçayı Lamiaceae familyası Salvia cinsine dahil türlerin genel adıdır. Dünyada yaklaşık dokuz yüz türü olduğu bilinmektedir. Ülkemizde Salvia cinsine ait kırk dört endemik olmak üzere seksen yedi tür bitki vardır. Adaçayı çeşitleri. Adaçayı, sade ya da limonlu şekilde tüketilebilir. Adaçayı limonlu tüketildiğinde detoks etkisi güçlenebilir ve vücudumuzdaki toksinleri daha hızlı bir şekilde atmamıza yardımcı olabilir. Adaçayı limon faydaları arasında uykunuzu düzene sokması ve sizi daha enerjik, daha dinç bir ruh haline kavuşturması da sayılır. Adaçayı ne kadar tüketilmeli sorusunun yanıtı ise yine bünyeden bünyeye göre değişiklik gösteren konular arasındadır. İdeal adaçayı tüketimi günde bir fincandır. Ancak soğuk algınlığı ya da aşırı halsizlik gibi durumlarda günde iki fincan adaçayı tüketmeniz de mümkündür. Günde iki fincandan fazla adaçayı tüketmek ise sağlık açısından olumsuz etkiler doğurabilir. Adaçayı, hamile kadınlar ve emziren annelere de tavsiye edilmeyen bitki çayları arasındadır. Eğer adaçayını düzenli olarak kullanmayı planlıyorsanız, öncesinde hekiminize danışabilir ve sağlığınız açısından bir sorun teşkil edip etmediği hakkında bilgi alabilirsiniz. Adaçayı içeriğindeki maddelere alerjiniz olup olmadığını öğrenebilir ve herhangi bir engel bulunmuyorsa, adaçayı kürü uygulayarak bu mucizevi bitkinin tüm avantajlarından yararlanabilirsiniz. Adaçayı nasıl yapılır? Adaçayı genellikle kaynatılarak yapılsa da aslında demlenerek hazırlanması gerekir. Bu sayede besin değerleri daha iyi korunur ve daha yoğun adaçayı tadı elde edilebilir. Kaynar suda çok uzun süre tutulması hem bitkinin faydalı etkilerini kaybetmesine neden olur hem de çayın tadı acılaşabilir. Adaçayının iki dakikadan uzun süre kaynatılması ile toksik bileşenler açığa çıkarak çayın zararlı hale gelebileceği öne sürülmektedir. Adaçayı, ülkemizde birçok yerde doğal olarak yetişir. İsterseniz adaçayını kendiniz toplayarak yapraklarını kurutup saklayabileceğiniz gibi kurutulmuş adaçayı yapraklarını marketlerden de alabilirsiniz. Poşet çay kullanmayı seviyorsanız poşet adaçayı da kullanabilirsiniz. Adaçayı nasıl demlenir? Adaçayı yapımı için taze veya kurutulmuş adaçayı yaprakları kullanabilirsiniz. Yaklaşık iki gram adaçayı üzerine iki yüz iki yüz elli mililitre kaynar su ilave edilerek on dakika kadar demlenir. Yaprakları süzülür ve fincana doldurularak servis edilir. Eğer poşet çay yapmak isterseniz, bir poşet adaçayını bir fincana koyup üzerine iki yüz mililitre sıcak su ekleyin ve beş on dakika kadar demleyin.
Adaçayı demleme süresinin uzaması çayın acı bir tat almasına neden olabileceğinden çok uzun süre demlenmemesi önerilir. Evinizde French press varsa, adaçayı demlemek için onu kullanabilirsiniz. Önce biraz su ekleyerek cam haznenin ısınmasını sağlayın. Daha sonra adaçayı yapraklarını koyun, üzerine sıcak su ekleyin. İsteğinize göre beş on dakika demledikten sonra presi aşağıya ittirin ve çayı fincanınıza doldurun. Bu şekilde yaprakların süzülmesi gerekmediğinden, bitki çayı demlemek için French press kullanımı daha pratik olarak görülür. Adaçayını isterseniz çay olarak içebilir ya da gargara olarak kullanabilirsiniz. Adaçayı ile gargara yapmak soğuk algınlığı ve grip olduğunuz dönemlerde boğazınızdaki rahatsızlığı ve ağrıyı gidermeye yardımcı olabilir. Ağız yaralarında adaçayı ile gargara yapmanın yara iyileşmesine iyi geldiği bilinen faydaları arasındadır. Ayrıca adaçayı gargarasının nefesteki kötü kokunun giderilmesine yardımcı olduğu söylenmektedir. Adaçayı nasıl içilir? Farklı adaçayı tarifi denemek isterseniz çayınıza bir çay kaşığı bal veya bir çubuk tarçın atarak farklı aromalar katabilirsiniz. Adaçayının tadı hoşunuza gitmiyorsa bal veya tatlandırıcı ekleyerek tatlandırmayı deneyebilirsiniz. İsterseniz bir dilim limon ekleyerek tadını biraz yumuşatabilirsiniz. Sütlü çay içmeyi seviyorsanız adaçayını sıcak süt ile demlemeyi de deneyebilirsiniz. Yapısında doğal olarak kafein içermediği için günün her saatinde içebileceğiniz adaçayını ister sıcak ister soğuk çay olarak hazırlayabilirsiniz. Yaz aylarında serinlemek için soğuk olarak da hazırlayabileceğiniz adaçayını, normal şekilde demledikten sonra biraz buz ekleyerek buzdolabında bekletin. İçine buz, birkaç dilim limon veya nane yaprağı ekleyerek servis edebilirsiniz. Adaçayının yan etkileri nelerdir? Adaçayının aşırı tüketiminde bazı yan etkiler görülebilir. Salvia cinsine ait bitkilere alerjisi olan bireylerin adaçayı içmesi, alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Mide bulantısı gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarında adaçayının faydalı olabileceği bilinse de, fazla içilmesi midede yanma hissine ve ağrıya neden olabilir. Yan etkiler kişiden kişiye değişse de günlük üç bardak adaçayı içilmesi güvenli olarak kabul edilir ve günlük üç bardaktan fazla içilmemesi önerilir. Adaçayının yapısındaki hormon benzeri bileşenler hamile kadınlarda düşüğe neden olabilir. Bu nedenle hamilelik döneminde adaçayı içilmesi önerilmez. Emziklilik döneminde ise annenin sütünü etkileyebileceğinden tüketmeden önce doktora danışılması gerekir. Ayrıca küçük çocuklarda kullanımı da önerilmemektedir.